Otostopçunun Galaksi Rehberi serisine üçüncü kitapla devam ediyoruz. Kitabımızın adı Hayat, Evren ve Her Şey. Birinci Bölüm. Düzenli bir şekilde her sabah erkenden işitilen dehşet çığlığı, Arthur Dent'in uyanıp da ansızın nerede olduğunu hatırlayışının sesiydi. Mağaranın buz gibi soğuk oluşu tek başına önemli değildi. Rutubetli ve pis kokulu oluşu da öyle. Asıl önemli olan gerçek, söz konusu olan bu mağaranın Islington'ın ortasında bir yerde olması ve bundan sonraki iki milyon yıl içinde oraya uğraması beklenen tek bir otobüsün bile bulunmamasıydı. Söylenenlere bakılacak olursa içinde kaybolunacak en kötü yer ve zamandı. Ki Arthur Dent zamanda ve uzayda pek çok kez kaybolmuş biri olarak buna tanıklık edebilirdi. Uzayda kaybolunduğunda hiç olmazsa oyalanılacak bir şeyler bulunabiliyordu. Arthur'un tarih öncesi yerkürede mahsur kalması bir dizi karmaşık olayın sonucuydu ve bu olaylar içinde sırasıyla galakside var olduğunu hayal bile edemeyeceği kadar tuhaf yerlere sürüklenmek ve hakarete uğramakta bulunuyordu. Her ne kadar buradaki yaşamı artık çok çok sakin, her ne kadar buradaki yaşamı artık çok çok sakinleşmişse de Arthur kendini hala fazlasıyla tedirgin hissetmekteydi. Beş yıldır hiçbir yere sürüklenmemişti. O ve Ford Prefect dört yıl önce birbirlerinden ayrıldıklarından beri Arthur hiç kimseyi görmemiş olduğu için bütün bu zaman süresince hakarete de uğramamıştı. Bir kerenin dışında. Bu olay yaklaşık iki yıl önce bir bahar akşamı gelmişti başına. Gün batımının hemen ardından bulutların arasından çıkan ürkütücü ışıkları fark ettiği için mağarasına dönmekteydi. Ansızın yüreğine doğru tırmanan bir umutla arkasına dönüp bakmıştı. Kaçmak, kurtulmak, bir kazazedenin olanaksız rüyası, bir gemi. O öylece merak ve heyecan içinde baka kalmışken gümüş rengi uzun bir gemi ılık akşam havasını yararak alçalmış ve sessizce hiç telaş etmeden kusursuz bir teknoloji dansı sergileyerek uzun bacaklarını gövdesinden dışarı çıkarmıştı. Son derece yumuşak bir şekilde toprağa konarken çıkardığı o belli belirsiz mırıltı da kesilmiş ve gemi akşamın sakinliği içinde adeta uykuya dalmıştı. Dışarı bir rampa uzandı. Bir ışık süzüldü. Çıkış kapısında uzun boylu bir adam belirdi. Rampadan aşağıya doğru yürüdü ve Arthur'un tam önünde durdu. "Sen Angut'un birisin Dent," dedi yalnızca. Başka bir dünyadan yaratıktı, çok farklıydı. Yabancı dünyalılara has uzun bir boyu, acayip dümdüz bir kafası, yarı kapalı küçük ve acayip gözleri, gösterişli ve altın renkli bir giysisi, Su çıkarmaya başladı. Ee, hey diye seslendi Arthur ve çaresizlik içinde gemiye doğru koşmaya başladı. Bekle bir dakika diye bağırıyordu. Bu da ne demek? Ne? Bekle bir dakika. Gemi sanki tüm ağırlığını toprağa bırakıyormuş gibi yükselmiş ve kısa bir sürede havada asılı kalmıştı. Sonra tuhaf bir süzülüşle akşamın içine karışıp bir anlığına aydınlattığı bulutların arasında gözden kaybolarak Arthur'u uçsuz bucaksız bir kara parçasının ortasında çaresiz bir ruh haliyle kendi kendine değersiz ve küçük bir dans yaparken bırakıp gitmişti. Ne diye haykırıyordu Arthur. Ne, ne, hey ne, gel buraya ve tekrar söyle. Atlayıp sıçrayarak bacakları titreyene kadar tepinmiş ve ciğerleri tükenene kadar bağırmıştı. Kimseden bir cevap gelmemişti. Onu duyacak ya da onunla konuşacak hiç kimse yoktu. Yabancı gemi çoktan Yabancı gemi çoktan atmosferin üst tabakalarına doğru şimşek gibi yükselmekteydi ve rotasını evrende bulunan üç beş şeyi birbirinden ayıran o ürkütücü boşluğa çevirmişti. Geminin yolcusu pahalı görünüşlü yaratık tek kişilik koltuğunda arkasına yaslanmıştı. Adı Ebedi Dumura Uğratıcı'ydı. O amacı olan bir adamdı. Pek iyi bir amaç değildi ve bunu ilk itiraf edecek olan da yine kendisi olurdu herhalde. Ama ne olursa olsun yine de bir amaçtı ve en azından onu meşgul ediyordu.
Ebedi dumura uğratıcı aslında evrendeki çok az sayıdaki ölümsüz varlıktan biriydi. Yani biridir. Doğuştan ölümsüz olanlar bu özellikleriyle nasıl başa çıkacaklarını içgüdüsel olarak bilirler. Ama dumura uğratıcı onlardan biri değildi. Hatta aslında onlardan, o bir avuç soğukkanlı piçler grubundan nefret ederdi. Ölümsüzlük kendi iradesi dışında ve bir kaza sonucu üzerine kalmıştı. Söz konusu bu kaza mantıksız hareket eden bir tanecik ivmelendirme aletiyle sıvı haldeki bir öğle yemeği ve bir çift lastik bantla ilgiliydi. Kazanın ayrıntıları önemli değildi. Çünkü şimdiye kadar kimse bu kazayı oluşturan şartların aynısını bir kez daha gerçekleştirmeyi başaramamış ve pek çok kişi bu yüzden aptalca duruma düşmüş veya ölmüş ya da başına bunların her ikisi birden gelmişti. Dumura uğratıcı ciddi ve yorgun bir ifadeyle gözlerini kapattı. Geminin stereo müzik sistemine hafif bir caz parçası koydu ve eğer şu pazar öğleden sonraları olmasa aslında bu yaşama katlanabileceğini düşündü. Gerçekten de katlanabilirdi. Başlangıçta her şey eğlenceliydi. Tehlikeli yaşayarak, riskler alarak, yüksek kazançlı uzun dönem yatırımlardan büyük karlar ederek ve en önemlisi yani içinde bulunan herkese hakaret edecekti. Herkese ayrı ayrı, teker teker, bizzat, kesinlikle başarmaya gayret edeceği gibi alfabetik bir sıra izleyerek. Bu planın sadece yanlış yönlendirilmiş bir plan olmakla kalmayıp, hiç durmadan doğan ve ölenlerin çokluğu göz önüne alınacak olursa, aslında gerçekleşmesi imkansız bir plan olduğunu söyleyerek ona itiraz edenler de çıkıyordu zaman zaman. Dumura uğratıcı çelik gibi bakışıyla onları mıhlıyor ve şöyle diyordu. Bir adamın düşleri olabilir, değil mi? Böylece işe koyulmuştu. Son derece dayanıklı inşa edilmiş bir uzay gemisini bilinen evrenin tüm nüfusun hesabını tutacak ve bu işle ilgili korkunç karışıklıktaki rota hesaplamalarını yapabilecek bilgi işlem kapasitesine sahip bir bilgisayarla donatmıştı.
Gemisi sol yıldız sistemin iç yörüngelerinden kaçtı ve kendini güneşin çevresine dönerek yıldızlar arası boşluğa fırlatmaya hazırladı. Bilgisayar, dedi dumuru uğratıcı. Buradayım, diye hevesle yanıtladı bilgisayar. Şimdi nereye gidiyoruz? Şu anda hesaplıyorum. Dumuru uğratıcının gözleri bir an gecenin muhteşem mücevherlerine takıldı. Milyarlarca minik elmas dünyacık saçtıkları ışıkla sonsuz karanlığı nokta nokta kaplamaktaydı. Bu gezegenlerin her biri, tek tek her biri onun yolculuk programı içindeydi. Birçoğuna milyonlarca kez gitmesi gerekecekti. Bir an için tıpkı çocukların noktaları birleştirme bulmacalarında olduğu gibi yolculuğunun da gökteki bu noktaları birleştirdiğini ve evrenin her yerinden okunabilecek son derece ayıp bir sözcüğün ortaya çıktığının hayalini kurdu. Bilgisayar hesaplamaların sona erdiğini bildirmek için bipledi. Wolfanga, dedi, bipledi. Wolfanga sisteminin dördüncü dünyası diye devam etti, yine bipledi. Tahmini seyir süresi üç hafta diye bilgilendirmesini sürdürdü, yine bipledi. Orada küçük bir sümüklü böcekle karşılaşacağız, bipledi. Artup Hil İbnu takımından böcek. Sanırım diye ekledi, sürekli bipleyerek geçirdiği kısa bir suskunluğun ardından, ona beyinsiz piç demeye karar vermiştiniz. Dumuru uğratıcı homurdandı. Bir iki saniye boyunca penceresinden dışarıya bakarak yaratılışın ihtişamını seyretmeyi sürdürdü. Galiba biraz kestireceğim dedi ve sonra ekledi. Önümüzdeki bir iki saat içinde geçeceğimiz bölgelerde hangi iletişim uyduları seyredilebiliyor? Bilgisayar bipledi. Kozmovit, düşünce sineması ve evdeki beyin diye bildirerek bipledi. Şu ana kadar otuz bin kere görmemiş olduğum film kaldı mı? Ve mağarasında oturan Arthur Dent, tüm yaşamının gerçekten en berbat gecelerinden birini geçiriyordu. Eğer konuşabilmiş olsa o yabancı yaratığa söyleyebileceği şeyleri düşünüyor ve bir yandan da sinek avlayarak onlara da berbat bir gece yaşatıyordu. Ertesi gün gerekli şeylerini saklamaya yarayacağını düşünerek kendine tavşan derisinden bir çanta yaptı. İkinci bölüm. Bu sabah bahsettiğimiz olaydan iki yıl sonra daha iyi bir isim bulana kadar ev olarak adlandırmış olduğu ve daha iyisini bulana kadar yaşamaya devam edeceği mağarasından dışarı çıktığında Arthur Dent'i mis gibi kokan nefis bir hava karşıladı. Gerçi her sabah uyandığında attığı dehşet dolu şafak çığlığı yüzünden yine boğazı acıyordu. Ama kendini birdenbire son derece iyi hissetti. Eski püskü röpte şambrını sıkıca vücuduna sardı ve pırıl pırıl sabah havasına karşı gülümsedi.
Hava berrak ve hoş kokuluydu. Hafif bir rüzgar mağaranın çevresindeki uzun otların arasında dolaşıyor, kuşlar birbiriyle cıvıldaşıyor, kelebekler bütün güzellikleriyle ortalıkta uçuşuyor ve sanki doğadaki her şey olabildiğince sevimli olmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyordu. Bununla birlikte Arthur'u böylesine neşeli yapan şey kır yaşamının bütün bu güzelliği değildi. Az önce aklına bu tarih öncesi yerkürede çektiği korkunç yalnız kalmışlık duygusunun, kabusların, tüm çabalarına rağmen bahçıvanlıkta uğradığı başarısızlıkların yanı sıra buradaki hayatın geleceksizliğinin ve boşluğunun üstesinden gelmesine yardımcı olabilecek muhteşem bir fikir gelmişti. Ki bu da artık aklını oynatacağıydı. Yeniden gülümsedi ve akşam yemeğinden arta kalan tavşan butundan bir ısırık aldı. Birkaç dakika mutlu bir şekilde lokmasını çiğnedikten sonra kararını resmen açıklamaya karar verdi. Dimdik dikilerek kırlara ve tepelere doğru korkusuz gözlerle baktı. Sözcüklerine güç kazandırmak için elindeki tavşan kemiğini saçına sıkıştırdı. Kollarını ardına kadar iki yana açtı. Aklımı oynatacağım diye ilan etti. İyi fikir dedi Ford Prefect oturmakta olduğu kayadan aşağıya inerken. Arthur'un beyni taklalar atarken çenesi şınav çekiyordu. Ben de bir süre için oynatmıştım diye devam etti Ford ve çok faydasını gördüm. Arthur'un yuvalarından fırlayan gözleri yan parandeler atmaktaydı. Anlarsın ya dedi Ford. Sen nerelerdeydin diye sözünü kesti Arthur. Kafası jimnastik çalışmasını tamamladıktan sonra. Etrafta takılıyordum dedi Ford. Orada burada. Çıldırtıcılığından kesinlikle emin olduğu bir tavırla sırıttı. Bir süre için kendimi sıkmamaya karar verdim. Dünyanın bana ihtiyacı olduğunda çağıracağını biliyordum. Çağırdı da. İyice yıpranıp lime lime olmuş sırt çantasından eta altı duyumatiğini çıkardı. En azından dedi, ben çağırdığını sanıyorum. Bu aletten bir takım sesler gelip duruyor. Aygıtı salladı. Eğer bunlar yanlış uyarılarsa aklımı oynatacağım dedi. Bir kez daha. Arthur başını iki yana salladı ve oturdu. Sonra başını kaldırıp yukarı baktı. Kesin ölmüşsündür diye düşünmüştüm dedi kısaca. Bir süre ben de öyle düşünmüştüm dedi Ford. Sonra birkaç hafta boyunca bir limon olduğuma karar verdim. Bu zaman içinde bir cin toniğe dalıp çıkarak kendimi oyalayıp eğlendirdim. Arthur gırtlağını temizledi, ardından bir kez daha temizledi. Yani sen dedi, nerede? Cin tonik buldum diye Arthur'un sözünü zekice kesti Ford. Kendini cin tonik sanan ufak bir göl buldum ve ona dalıp çıktım. Yani en azından ben onun kendisini cin tonik sandığını düşünüyordum. Belki de diye ekledi. Yüzünde aklı başında bir adamı arkasına bile bakmadan ağaçların arasına kaçırtacak bir sırıtışla öyle olduğunu hayal ediyordum.
Arthur'dan bir tepki gelmesini bekledi ama Arthur işini biliyordu. Devam et dedi sakin sakin. İşin ana fikrini anlıyor musun dedi Ford. Aklımı oynatmayayım diye aklını oynatmanın hiçbir anlamı yok. Bundan vazgeçip ruh sağlığını daha sonrası için saklamakta fayda var. Bu da senin tekrar aklı başında halin öyle mi dedi Arthur. Yani sırf öğrenmek için soruyorum. Afrika'ya gittim dedi Ford. Öyle mi? Öyle. Nasıldı? Bu da senin mağaran öyle mi dedi Ford. Eh evet dedi Arthur. Kendini çok tuhaf hissediyordu. Neredeyse dört yıl süren mutlak bir yalnızlığın ardından Ford'u görmekten öyle memnun olmuş ve rahatlamıştı ki ağlayabilirdi bile. Öte yandan Ford insanı anında çileden çıkarabilecek bir tipti. Çok hoş dedi Ford, Arthur'un mağarasını kastederek. Ondan nefret ediyor olmalısın. Arthur cevap vermeye zahmet etmedi. Afrika çok ilginçti dedi Ford. Orada çok garip davrandım. Düşünceli bir tavırla gözlerini dikip uzaklara baktı. Hayvanlara kötü davranır olmuştum dedi dalgın ve hülyalı bir şekilde. Ama yalnızca diye ekledi, bir hobiydi. Ya tabii dedi Arthur kuşkuyla. Evet diye yatıştırdı Ford. Ayrıntılarla seni sıkmayacağım. Çünkü bunlar... Ne? Seni rahatsız edebilir. Ama gelecekte zürafa olarak tanımlanacak hayvanın biçimsel evriminde tek başıma rol oynadığımı bilmekle ilgilenirsin belki. Ayrıca uçmayı öğrenmeye çalıştım. Buna inanabiliyor musun? Anlatsana dedi Arthur. Sonra anlatırım. Şu anda söylemek istiyorum da rehberde yazılana bakılırsa... Nerede? Rehberde. Otostopçunun galaksi rehberi. Hatırlıyor musun? Evet, onu ırmağa attığımı hatırlıyorum. Evet dedi Ford ama oradan çıkardım. Bana söylememiştin. Çünkü onu tekrar atmanı istemiyordum. Mantıklı diye itiraf etti Arthur. Ne yazıyor? Ne? Rehber ne yazıyor? Rehberde deniyor ki uçmak bir sanatmış dedi Ford. Ya da daha çok bir marifet. Aslında bütün marifet kendini yere doğru fırlatıp yeri ıskalamakta yatıyor. Tereddütle gülümsedi. Pantolonun dizlerini işaret etti ve dirseklerini göstermek için kollarını kaldırdı. Yıpranıp parçalanmışlardı. Sayfa üç yüz birde bırakıyoruz. E, bu sefer farklı bir yayın evinin kitabından okuduğum için sayfa numaraları değişebilir. Ben buna göre devam edeceğim.